Evet arkadaşlar, kovanlarım bu şekilde üstlerine bağlamıştım. 2 kovan buraya koydum. 3 kovan da orada var. Şimdi hangi kovan nedir açınca anlayacağım. Bıraktığım gibi duruyor. Şimdi bunları tek tek kontrol edeceğim. Körüğümüz yandı. Evet arkadaşlar, getirdiğim yeri şöyle size göstereyim. Her yer çiçek. Arılar çok sevindiler. Bayram ettiler eminim. Şimdi ben başlayayım kovan açmaya. Böyle bağlamıştım kovanları. Dumanını verelim. Geldiğimizin haberini verelim. Şöyle önlerine biraz duman sıkalım. Ve başlayalım. Ya Allah ya Bismillah. Bakalım kovanlarımız ne durumda arkadaşlar. Taşıdım, buraya getirdim. O zamandan beri duruyorlar. Şimdi stresleri gitmiştir eminim. Ama içinin çıta düzeni nasıl oldu? Hani taşıma esnasında bayağı bir zor oluyor. Arıcı arkadaşlar bilir. Ya Allah, bu hangi kovanım? Bu zayıf kovanımdı arkadaşlar. Anladım çuvalında. Evet, bu şekilde kenarına boş çıta doldurmuştum. Şimdi bu boş çıtaları alacağız. Arının arkadaşlar. Şöyle. Evet, boş çıtaları alacağız. Arımız halen stresli gibi. Ama geçecektir stresleri. Şöyle bakalım. Buna en son kabarmış bir petek vermiştim. Fazla uzatmayacağım. Besleme yapacağım ve kapatacağım. Şöyle vermiş olduğum çıtaya bir şey yapmışlar mı ona bir bakacağım. Bunun üzerinde bir şey yok. Kalsın bu böyle. Tam fazla bir işlem yapmayacağım. Arılar şu an devam ediyorlar. Bu şekilde kalsın. Uğraşmayalım, fazla strese sokmayalım akşam akşam. Bu şekilde bütün kovanlarımı kontrol edeceğim arkadaşlar. Hepsinin boş çuvalları, boş çıtaları alacağım. İş düzenlerine bakacağım. Sonra tekrar kovanları geri kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi bir diğerini açalım. Ya Allah. Evet. Bu da en baştaki kovanımdı. Buna ham petek vermiştim arkadaşlar.
Evet. Şöyle ham petek vermiştim. Ne yaptılar bilmiyorum. Şimdi boş çıtaları çekeceğiz. Alacağız. Evet. Boş çıtalar, arılar, petekler dağılmasın diyeydi arkadaşlar. Hemen bunda da vermiş olduğum ham peteği kontrol edeceğim. Fazla karıştırmadan. Ana bunda bayağı gelişmişti. Kabartma işlemi yapmışlar mı ona bakacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kabartma işlemi yapmışlar arkadaşlar. Evet. Devam da ediyorlar. Şimdi bunu ters çevireceğim ben. Yani diğer tarafını koyacağım. Bu tarafını kabartsınlar. Hızlıca. Beslemesini de yapacağız buna. Hemen şurupluğunu koyalım. Evet. Hemen şurupluğunu koyuyorum. Arkadaşlar. İlk darbeyi yedik. Maşallah. Evet. Bu şekilde. Şurupluğu ayarlayalım. Hemen beslemesini de yapalım. Petek kabartacaklar. Çok fazla koymuyorum. Evet, daha fazla arıyı karıştırmaya gerek yok. Bunlar peteğe çevirdim şimdi. Peteğin diğer tarafını da kabartacaklardır. Ve şöyle yine bir bakalım. Çıtalarımız dağılmamış. Gayet güzel. Koyduğum boş çıtalar işe yaramış. Sıkışırsa biraz sıkıştıralım. Belki oynamıştır, esnemiştir. Tamamdır. Kartonumuzu da şu kenarına koyalım. Akşamları yine de serin oluyor. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Diğer kovanlarımı da aynı şekilde kontrol edeceğim arkadaşlar. Kontrolüm bu şekilde devam edecek.